Belimizi oluşturan beş adet omur bulunmakta. Bunlar belirli bir dizilim içerisinde yer almaktadır. Bir üst seviye veya bir alt seviyedeki omurganın öne doğru yer değiştirmesini biz bel kayması olarak adlandırmaktayız. Bel kaymasına genel olarak omurga kanalında darlık da eşlik etmektedir. Belimizde kayma olduğu zaman omurilikten geçen sinir köklerinin geçtiği foramen olarak adlandırdığımız deliklerde kaymaya bağlı olarak o bölgede de daralma söz konusu olmakta ve buna bağlı olarak şiddetli bel ağrısı, bacaklara vuran ağrı, bacaklarda güçsüzlük, hissizlik, belirgin bir mesafe yüz veya iki yüz metre yürüdüğünüz zaman her iki bacağınızı vuran ağrı nedeniyle durup dinlenmenizi gerektiren intermittent kladikasyo olarak adlandırdığımız semptomlara yol açmaktadır. Bu durum eğer yaşam kalitenizi çok ileri derecede etkiliyorsa, hareketle beraber bel kaymanızda belirgin bir oynama, biz instabilite olarak adlandırmaktayız. Bu durum söz konusuysa cerrahi tedavi gerekmektedir. Fizik tedavi, egzersiz veya medikal tedaviler uygulanabilmekte. Fakat yeterli yaşam kalitesi sağlanamadığı durumda yine cerrahi tedaviyi önermekteyiz. Bel kaymasının cerrahi tedavisinde kaymanın olduğu segmentteki disk dediğimiz veya fıtıklaşan dokuyu çıkartıyoruz. Bu bölgeye cage olarak adlandırdığımız disk seviyesinin yüksekliğini sağlayıcı implant yerleştirmekteyiz. Kemikleşmeyi sağlayacak, yani o bölgedeki füzyonu sağlayacağımız, halk arasında platin olarak da adlandırdığımız, genel olarak titanyum veya kobalttan yapılmış vidalar kullanarak o bölgede kemikleşmeyi ve füzyonu sağlıyoruz. Bel kayması çoklu mesafelerde de gözükebilmekle beraber tedavi edilen bir hastalıktır. Yaşam kalitenizi ileri derecede etkileyen bel kaymanız veya omurgada daralmanız söz konusuysa beyin cerrahine başvurmanızı önermekteyiz.